Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş, cadde ve sokaklardaki altyapı çalışmaları nedeniyle ilgili sokakların yol onarım çalışmalarının yapılmaması hususunda vatandaşların CİMER'e, Ödemiş ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne yaptıkları şikayetler sonucu gazetecilerle ilgili sokakları gezerek açıklamalarda bulundu.
Kalmış taşları yan yana koymuş. Oradan taşlardan fazlası kalmış. Ek yapacak burada. Direkler orada. Onlar aşağı. Arkadaşlar dediğimiz gibi şehidin töreninde gördüğünüz gibi bu caddemiz ilk kazılan caddelerden Meşrutiyet Caddesi sona kadar da gidiyor. Buradaki insanlarımız da serzenişte bulunuyor ve haklılar. Tozuyla, toprağıyla. Bunu yaparken biz bir sokak üzerinden konuşmuyoruz. Yüzlerce sokakta bu çalışmalar var. Ödemiş Belediyesi'nin yetkisinde olan on yedi metrenin altındaki sokaklar, caddeler ve onun üzerinde olanlar da büyükşehire bağlı olarak. Yani ikimiz de koordineli çalışıyoruz. Bu koordinenin içine aksayan, iyi gitmeyen yerleri de mutlaka yine GEDİZ'in yetkilileri, GEDİZ'in e, hizmeti veren müteahhitleriyle birlikte e, bunu karşılıklı görüşüyoruz. Sorun var, şu geç kaldı, bu olmadı, bu ne zaman olacak diyoruz. Bir metreyi bağlantı yapmıyorsanız hepsi bu şekilde e, kapalı kalamıyor. Yani böyle toprağıyla kalıyor. Biz taş mı yapacağız? Asfaltı mı döndüreceğiz onu? E, ancak onların bize teslimiyle. İş bitti arkadaş. Al artık sen yaparsın veya biz yapacağız. İki yolu var. Bir, kendileri yapacak. Bizim elemanımız var. Taşeron hizmeti aldığımız. Bunun en güzel örneği en hızlı yapılan yerlerden biri güvenlik ve diğer sebeplerle cezaevi, adliye ve yani Adnan Menderes Bulvarı en çok kullanılan yol. Hemen olabildi. Niye? Trafosu yakın oldu. Şimdi o bölgede çalışmaları arkadaşlarım hızlı bir şekilde yaptılar, bitti. Hemen asfaltı da kendileri yaptı. Ne güzel. Ama diğer yerlerde bu mahallemizde, yani şu an Meşrutiyet'teyiz. Yanımız işte Türkmen, ondan sonra Kuvvetli'ye doğru çıkacağız. Yapılan aksaklıklar sonuçta hepimize yansıyor. Yani işte şu şöyle olursa böyle olursa ne? Ee, az eksik bilgiyle tamı yine tamamlamış. Yani yemeği yapıyoruz ama tuzu yoksa hemen ne diyoruz? Yemek çok güzel ama tuz yok. Bu da aynı onun gibi. Her şeyi çok güzel yaparsınız ama bağlantı yapamıyorsanız mağdur. Yani şu caddeden vatandaşımız haklı olarak, haklı da olarak CİMER'e şikayet ediyor. CİMER'e şikayet. CİMER'e şikayet olayı da ne? Yani sorunu çözüm bulun. Ne güzel. Diyor ki bir Ödemiş Belediyesi'ni aradık. Şimdi belli caddelerde. O cadde diyor Büyükşehir'inmiş. Büyükşehir'de aradık. Büyükşehir'de dedi ki kardeşim firma bize teslim etmedi. Firma teslim etmeden bizim bir şey yapma şansımız yok. Şimdi Nermin Hanım'ın elinde yaptığımız bir görüşme var. Daha yeni. Listede var. Bu listede Bakın evvelsi gün yani şu sokaklara kaplamaya hazır. Ne gün? Ayın beşi. Evvelsi gün dediğimiz ayın beşinde bize verir. Ha buralara gireriz. Biz mi yapalım arkadaş? Evet, Ödemiş Belediyesi olarak siz yaparsanız mutlu oluruz diyorlar. Biz de diyoruz ki parasını yatır, biz yaparız. Elemanımızı da bakın başka işlerimiz var Ödemiş Belediyesi'nin. Köylerde, kırsalda yani birçok kendi yapmamız gereken işleri erteledik. Bozulan adeta ameliyat edilen yaralı haldeki sokaklarla uğraşıyoruz. Bunlara da yeterli müteahhit bulamıyoruz. Yok. Müteahhit ekonomik olarak geleceğini iyi göremediği için, güvenemediği için ihaleye girmiyor. Bu parklar içinde böyle, asfalt içinde böyle diğer e, taş işlemleri. Bu kez ne yapıyoruz? Bizim elimizdeki eleman yeterli gelmedi ki bugün aynı şeyi yapıyoruz yine. Üç tane daha taş elemanı alacağız. Yani şu taşları düzelsin bu işi bilen insan. Yani işsizliğin bu kadar yoğun olduğu yerde bize de o kadar başvuru var ama ne diyoruz ki? Taş işini biliyor musun? Yani yalnız taş da değil. Trotuarı da düzeltebilecek misin? Bordür döşeyebilecek misin? Bu tür arkadaşlar arıyoruz. Açığımızı böyle kapıyoruz. Yani parayla olmuyor her şey. Zamana bağlı. Bu sokağa kazmak bir gelirsiniz bir günde kazarsınız. Boru döşenmiş, kanal yapılmış veya elektrik hattı döşenmiş, iş su kazmış, telekom kazmış, hiç fark etmez. Sonuçta bu yol kazılıyor. Ama yapılması bakın burası aylardır duruyor. E sorumlusu ben kazmadım. Bir daha söylüyorum ben kazmadım. Bir daha söylüyorum Ödemiş Belediyesi'nde kimse kazmadı. Yani biz kendi işimizi gücümüzü yapamaz duruma geldik. Benim de işim gücüm var. Kendi planladığımız işler var. Yarım kalan benim işlerim var. İşte akşam da yağmur yağdı. Birçok köyümüzde zararlar oluştu. Çok şükür ki can kaybımız yok. Yani onları da bir dolaşacağız. Ya arkadaşlarımız gece yarısına kadar bu yağmur afetine uğrayan yerlerde orada şimdi ne yapacağız? O ekibi buraya mı çekelim? Hayır. Önce kendi işimiz. Çünkü orada cam var, mal var, ürünü zarar görmüş olan çiftçimiz var. Dere dolmuş, köprü tıkanmış çalıyla, çerle, çöple. Bunların hepsi de bizim görevimiz ama bu bizim asil görevimiz değil. Müteahhit kendisi yapsa çok daha mutlu oluruz. Niye bana kalsın? E parasını alacaksın kardeşim, ben müteahhit değilim ki parasını alıp da iş yapayım. Benim derdim de bunu yaparken kısa yoldan e, tozu toprağı kaldırabilmek için. Bunun benzeri caddeleri de gezeceğiz, göreceğiz. İşte şurada daracık sokak daha olmamış. Daracık on metre ama orada duran insan var. Araba geçmeyecek, bir şey geçmeyecek. Belki bisikleti varsa ancak o geçebilir. Ama o da kazılmış bırakıyor. İşte Atilla Sokak, Meşrutiyet Caddesi. Buradan e, Göçmen Sokağa gideceğiz, Yapıcı'ya gideceğiz. Oradan e, Perşembe Pazarı'na çıkacağız. E, hepsi duruyorsa, yani verilenler de yapıyoruz. Yaptık. Yaptık. Görürsünüz yani Ödemiş Belediyesi'nin çalışması olarak görürsünüz arkadaşlarımız. Ama benim bir de köyde de işim var. Ama devletten daha zengin değilim ben.
Bugün şu taşın metrekaresi üç yüz lirayı bulduysa halı metrekaresi bir bakın halıcılar bu yol üzerinde de var. Buradan çıktığımızda da Manyası Caddesi'nde var. İki yerde halıcı bir sorun bakalım. Makine halıların metrekaresi kaç lira? Şu kilit parke taş halıdan pahalı durumda. Ben yapmadım bunu. Çimentoyu ben pahalatmadım. İşçilik de yükseldi. Kumu da yükseldi. Asfalt da aynı şekilde dörde beşe katlanmış. Gelirimiz doğrultusunda inşallah ödemişler. Bu mağduriyeti daha fazla yaşatmamanın yollarında yine söylüyoruz, bize teslim edilen yerlerde bütün gücümüzle yapmaya devam edeceğiz.